Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet. Şu anda hepiniz buradasınız. Çok çok iyi. Sesim ulaştı sizlere galiba. Evet, aldık. Hemen başlıyoruz fıkıh sorularımıza arkadaşlar. Yukarıdaki verilen oruç çeşitleri aşağıdakilerin hangisine doğru sıralanmıştır diye karşımıza çıktı. Aşure orucu arkadaşlar tür olarak baktığınız zaman farz mı, vacip mi, nafile mi diye hemen nafile olduğunu gördük. Nezir orucu arkadaşlar vacip. Evet, daha önce bakın vacip demiştik. Şöyle cip derken bizim Nezir diye biri vardı. Bir cip alacaktı ve onu adamıştı kendisine. Artı vanilyalı pastayla orucunu bozmuştu. Yani anlayacağınız gençler, nafile bir orucun bozulup da onun kazası vaciptir demiştik. Ve bir de nezir kendisine ne yapacaktı? Bir cip alacaktı. O da yine vacip olduğunu söylemiştik. Artı Kurban Bayramı'nın ilk 4 günü oruç tutmak haramdı. Bir diğeri savm-ı visal orucu arkadaşlar mekruh olarak karşımıza çıktı. Bir sonrakine geçtik. Bu tür sorular sık sık karşınıza çıkacak arkadaşlar. Evet. Geldiniz bir diğeri, devam ediyoruz. Şu an sesim ulaştı mı sizlere arkadaşlar? Şu anda sesim sizlere ulaştı mı? Evet. Evet, tamam. Evet, tamam. Sıkıntı yok o zaman. Devam ediyoruz bir sonraki sorumuza. Yukarıda Peygamber Efendimizin övdüğü oruç aşağıdakilerden hangisidir diye. Bu ayın büyük kısmını oruçla geçen Hazreti Peygamber insanların değerini bilemedikleri ve bu ayda ameller Allah'a arz edilir. Ben amellerimin oruçluyken Allah'a arz edilmesini arzu eder ve bu ayda oruç tutuyorum buyurmuştur. Ramazan dışındaki en faziletli orucun bu zamanda tutulan oruç olduğunu ifade etmiştir. Ve arkadaşlar bu Ramazan'ın dışındaki en faziletli oruç olarak geçen Şaban orucudur gençler. Evet, Şaban orucu aldık. Bir sonraki bu oruç türlerini bilmemiz lazım. Hanefi mezhebine göre yukarıdaki oruç çeşitlerinden hangisi veya hangileri vaciptir? Farz mıdır, vacip midir, nafile midir? Bu çeşitlerini sürekli bilmemiz lazım. Ne demiştik az önce? Soruya takla attırdık bakın. Nezir orucu nedir arkadaşlar? Şu anda vacip. Artı başlanmış bir nafile orucun kazasıyla vaciptir arkadaşlar. Bu ikisi vacip. Aşure orucu ise nafile. Hangisi vaciptir diye sormuş ve 1 ve 2 aldık. Bir sonraki sorumuza geçtik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki hikayede bahsi geçen Ferhat'ın yapmış olduğu alışverişin fıkıh literatüründeki ismi aşağıdakilerden hangisi? Yaşanan ekonomik sorunlar nedeniyle zor zamanlar geçen Ferhat, düğününü ertelemek zorunda kalmamak için düğün salonuna vermesi gereken parayı satıcıdan vadeli şekilde pahalı bir mal alıp başka bir satıcıya daha düşük bir miktarda vadesiz şekilde satmıştır.
Yukarıdaki hikayede bahsi geçen Ferhat'ın yapmış olduğu alışverişin fıkıh literatüründeki karşılığı hangisi? Arkadaşlar, vadeli olarak bir kişiden bir ürün alıp aynı mecliste daha düşük bir bedel karşılığında aynı kişiye satmaya biz ine söylemiştik. Ancak vadeli olarak bir mal veya ürünü satın alıp daha düşük bir bedelle alıcıdan bir başkasına farklı ortamlarda satmaya ise teverrük diyoruz arkadaşlar. Evet, burada da baktığınız zaman şöyle bize soru kökenleri ne demiş? Evet, zor durumda kalan Ferhat düğününü ertelemek zorunda kalmamak için düğün salonuna vermesi gereken parayı satıcıdan vadeli şekilde pahalı bir mal alıp başka bir satıcıya bakın daha düşük bir miktarda vadesiz şekilde sattığı için biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Bakın aynı kişiye değil ve aynı satıcıya değil gençler. Farklı bir kişi dediği için gençler ne dedik gençler biz buna? Teverrük. Evet, teverrük diyoruz arkadaşlar. Evet, farklı bir kişiye sattığı için şu anda cevabımızın teverrük olduğunu söyledik. Aynı kişi olsaydı biz buna ine satışı diyecektik. Bir sonrakine geldiniz. Metinde bahsedilen durumun ticaret hukukundaki karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Teknolojinin gelişmesiyle birlikte alım satım daha kolay ve daha hızlı hale gelmiştir. Özellikle alım satım yaparken e-ticaretin daha kullanışlı hale gelmesi beraberinde fiyatlar arasındaki dengesizliği getirmiş. İsteyen istediği fiyattan ticaret yapabilme özelliği kazanmıştır. Bu durum insanların bir malı değerinden çok daha fazla bir fiyata almaya veyahut bir malı değerinden çok daha az bir fiyata satmaya yol açmıştır. Metinde bahsedilen durumun ticaret hukukundaki karşılığı aşağıdakilerden hangisi? Evet, bu da önemli bir konu bakın. Evet, alım satımlarda daha kolay ve daha hızlı gelmiştir. Özellikle alım satım yaparken bakın e-ticaretin daha kullanışlı hale gelmesi beraberinde fiyatlar arasındaki dengesizliği de getirmiş. İsteyen istediği fiyattan ticaret yapabilme özelliği kazanmış. Bu durum insanların bir malı değerinden çok daha fazla bir fiyata almaya veyahut bir malı değerinden çok daha az bir fiyata satmaya yol açmıştır gençler. Evet, şimdi böyle olduğu zaman bir fiyatı gençler malının değerinin çok üzerinde ya da çok dibinde alabilirsiniz. Biz buna gabın diyoruz. Dengesizlik demek gençler. Gabni fahiş ve gabni yesir olmak üzere iki tür olduğunu söylemiştik. Özellikle bu konuda şöyle ifade edeyim sizlere. Ortalama bilir kişiler gençler 60, 70, 80 şeklinde bir kalem alalım bakın. Evet, bir kalem olsun. Yani o bulunduğunuz ilde veya artık neredeyse gençler bir kalemin fiyatı en düşük 60, en ortalama yani bir üstü 70, bir en fazla 80'e satılabilir. Siz bunu 90 ya da 81 TL'ye almışsanız bakın ortalama değerinin üzerinde aldığınız için gabni fahiş olur. Yani burada müşteri zarar eder. Bazen de gençler siz diyelim ki gençler evet bunu 59 TL'ye satmışlar diyelim ki ortalama değerinin çok çok altına satmışlar. Bu defa bunu gençler satıcı çok zarar etmiştir burada. Bu da gabni fahiş olur. Ancak 60, 70, 80 değerinin ortalamasında aldığınız zaman biz buna da gabni yesir diyoruz gençler. Gabni yesar veya gabni yesar diyoruz gençler. Bu şekilde bir durum gençler. Evet. Bir sonrakine geçelim. Evet. Metinde anlatılanlara göre cuma namazı vaktinde alışveriş yapmanın hükmü Hanefilere göre aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir gün Resulullah'ın cuma hutbesi irat ederken Medine'ye bir ticaret kervanı ulaştığını ilan eden sesler duyuldu. O sırada kıtlık olduğu için gıda maddesi getirecek bir kervanın gelmesi dört gözle beklenmekteydi. Bu sesleri duyan cemaatin önemli bir kısmı o anda ibadet halinde olduklarını unutup yerinden fırladılar ve o tarafa doğru koşmaya başladılar. Mescitte sadece 10 kişinin yer aldığı rivayet edilir. Cuma suresi 9. ayette de ey iman edenler, cuma günü namaz için çağrı yapıldığında Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın, bilirsiniz bu sizin için daha çok hayırlıdır. İbaresi bu anlatılan olayın neticesinde inzal olduğu bilinir. Metinde anlatılanlara göre cuma namazı vaktinde alışveriş yapmanın hükmü Haniflere göre aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Evet, haram, mekruh, tahrimen mekruh, mübah ve tenzihen mekruh olmak üzere çeşitleri var. Burada gençler C. Hanefi mezhebine göre cuma vaktinde alışveriş yapmak tahrimen mekruh, diğer mezheplere göre haramdır arkadaşlar. Bir sonrakine geldiniz ve devam ediyoruz. Yukarıdaki öncülere denk gelecek kavramlar aşağıdaki şıkların hangisine doğru olarak verilmiştir? Borcun bir kimsenin zimmetinden başka bir kimsenin zimmetine nakledilmesine biz havale ismini vermiştik. Bir malı ondan alınması mümkün olan bir hak karşılığında hapsetmek veya alıkoymaya gençler rehin dedik. Kefilin zimmetinin borçlunun zimmetine bitiştirilmesine ise kefalet dedik gençler. Evet, kefil olmak bakın Türkçesiyle bu şekilde karşımıza çıktılar. Bir sonraki sorumuza geldiniz. Yukarıdaki bilgilere göre internetten yapılan bu alışveriş şeklinin fıkıh literatüründeki ismi aşağıdakilerden hangisidir? Koronavirüs salgınının tüm dünya etkisi altına almasıyla birlikte internet dünyasındaki alışveriş rekor derecelere ulaştı. İnsanlar ihtiyaç duyduğu herhangi bir ürünü adreslerini yazdıktan sonra banka hesaplarını tanımlayıp çok hızlı bir şekilde teslim alabilmekte. Normal alışverişlerde ücret verildiğinde mal hemen alınırken internet dünyasında durum böyle değildir. İlk önce ihtiyaç duyulan ürün ücretiyle birlikte sipariş edilir. Daha sonra en geç bir hafta içerisinde ürün sonradan gelmektedir. Yukarıdaki bilgilere göre internetten yapılan bu alışveriş şeklinin fıkıh literatüründeki ismi aşağıdakilerden hangisi? Evet. Hangisi olabilir? Gençler mal peşin, burada ücret peşin, mal daha sonra geleceği için gençler biz bu alışverişe ne diyoruz? Selem akdi. Evet. Bakın ücreti peşin yatırdınız internetten, kredi kartı veya farklı şekilde. Ancak ürün daha sonra teslim edilecekse biz bu alışveriş yöntemine selem akdi ismini vermekteyiz gençler. Bil vefa ise arkadaşlar bir alım satımlarda karşı tarafa şu şartı koşuyorsunuz. Ben 10 yıl içerisinde ya da 5 yıl içerisinde senin paranı temin ettiğim takdirde bu ürünümü senden tekrar geri alabilirim. Bu işleme Bey bil vefa diyoruz. 2020'de çıktı. Bey bil istihlal ise gençler alım satımlarda satın almış olduğunuz bir ürünü, artık bu ürün bir ev olabilir, bir tarla olabilir, bir dükkan olabilir. Yine Almış olduğunuz kişiye gençler kiralamaya ya da onun kullanımına vermeye bey bil istihlal diyoruz arkadaşlar. Bakın satın almış olduğunuz ürünü yine eski sahibine ya kiralamaya ya onu ona kullandırmaya bey bil istihlal ismini vermekteyiz gençler. İkale ise gençler bir alım satımda gençler satın almış olduğunuz bir ürünü yine vazgeçerek karşı tarafında size satan kişiyle anlaşarak iade etmeye ikale diyoruz gençler. Evet bakın hem müşterinin hem satıcının gençler anlaşarak o işlemi iptal etmeye ikale diyoruz gençler. İcare ise gençler bir ürünü kiralamak demektir gençler. Evet bu bir araba olabilir, bir daire olabilir, bir dükkan olabilir vesaire. Geldiniz bir diğeri, yukarıdaki maddelerde verilen bilgiler aşağıdaki kavramlarla eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır? Satım akdinin tarafların karşılıklı ricalarıyla ortadan kaldırılmasına gençler biz ikale demiştik az önce. Kişinin kendisinin de yapabileceği bir hukuki işlem için başkasını yetkili kılması vekalet olur. Bir malın hak sahibi tarafından teslim alınmasına biz kabz diyoruz gençler. Parasını ödediniz, malı teslim aldınız, biz buna kabz diyoruz. Bedeli iade edildiğinde geri alınmak üzere bir malın satılması. Bakın bey bil vefa. Evet bir alım satım yaptınız ve karşı tarafa az önce ne demiştik? 10 yıl içerisinde ücretinizi ödediğim takdirde malımı tekrar geri alabilirim. Bu işleme vefa diyoruz gençler. Bey bil vefa. Burada eş şıkkından bahsedilmemiştir gençler. Bir sonrakine geldiniz gençler. Evet. Geldiniz bir diğeri. Devam ediyoruz. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diye bir soru sordu. İnsanların güvene dayalı olarak birbirlerine emanet mal bırakması günlük hayatımızda sıkça karşılaşılan hukuki bir işlemdir. Fıkhi olarak bu durum bakın başlığı altına ele alınır. Bir kimseye koruması için bir malın emanet edilmesi akdini ve bu şekilde emanet edilen malı ifade eden bir terimdir. Bir başka terim olan bu ise buluntu mallarla ilgili fıkhi düzenlemeleri içerir. Bakın buluntu mala biz ne isim vermekteyiz gençler? Lukata. Evet iki tane seçenek de var. Ya B ya D olacak. Ve burada ne dedi gençler? Dedi ki bir kimseye koruması için emanet mal bırakılmasına ise biz gençler vediya ismini vermekteyiz. Evet cevabımızın da 5 şıkkı olduğunu gördük arkadaşlar. Evet bir sonraki sorumuza geldiniz. İslam hukukunda belirli bir süreliğine bir kişiye öncüllerde verilmesi şeklindeki gerçekleştirilen akitler aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Bedelsiz olarak geri ödenmek üzere birine verilen mal. Evet bakın bedelsiz olarak geri ödenmek üzere birine verilen mal. Arkadaşlar bu karz da olabilir, ariyet de olabilir. Şu an şıklara baktığınız zaman arkadaşlar bedelsiz olarak bakın geri ödenmek üzere dediği için evet şu anda hibede geri ödeme yoktur gençler. O açıdan bunu artık silebilirsiniz. Karz kaldı. Bir malı bedelsiz olarak bir başkasına temlik edilmesini konu alan akdin adıdır gençler. Bakın bedelsiz olarak ne yaptınız? Karşı tarafı hediye ettiniz. Tamamen senindir. Temlik ettiniz. Evet biz buna hibe ismini vermekteyiz gençler. Şu anda A şıkkı gibi gözükmekte. Hibe edilenin ömrüyle sınırlı olan. Evet, bu mal al sende kalsın, senin olsun. İşte sen ölürsen tekrar bana dönsün. Biz buna sükna demiştik gençler. Evet, alan kişinin ömrüyle sınırlı. Bakın biz buna sükna ismini vermiştik gençler. Bir sonrasına geldiniz. Evet. İffetli kadına iftira atanlara İslam hukukunda ne ad verilmektedir? İffetli kadınlara iftira atan, sonra da 4 şahit getiremeyen kimselere 80 sopa vurun ve artık onların şahitliklerini asla kabul etmeyin. İşte onlar yoldan çıkanların ta kendileridir gençler. Evet, bakın biz buna gençler ne diyoruz gençler? İffetli kadınlara iftira atmaya kazıf diyoruz arkadaşlar. Kazıf. Evet. Daha sonra arkadaşlar evet. Daha sonra 4 şahit getiremeyen kimselere 80 sopa vurun ve artık onların şahitliklerini asla kabul etmeyin. İşte onlar yoldan çıkanların ta kendileridir. İşte iffetli kadınlara, iftira atanlara gençler kazıf diyoruz gençler. Evet, kazıf. İffetli kadınlara iftira atanlara biz kazıf ismini vermekteyiz gençler. Bir sonrasına geldiniz. Buna göre bu parçada açıklanan konu aşağıdaki kavramlardan hangisi kapsamına girmektedir diye. Evet. Yurt dışında Almanya'da uzun süre yaşayan Hüseyin Bey Türkiye'ye döndüğünde elindeki yabancı paraları altın ve gümüşleri döviz alışverişi yapan yerlerde bozdurmuştur. Buna göre bu parçada açıklanan konu aşağıdaki kavramlardan hangisi kapsamına girmekte? Ve diyoruz ki arkadaşlar, evet şu anda baktığınız zaman evet diyoruz ki karz olur mu? Olmaz. Ne olur peki? Sarf. Evet, sarf. Sarrafçı diyoruz arkadaşlar. Parayı bozduğumuz, döviz aldığımız yerlere biz sarf diyoruz arkadaşlar. Sarf demek bozmak demek gençler. Parçalara ayırmak anlamında kullanılıyor. Selem ise para peşin, mal daha sonra teslim edilir. Vedia ise arkadaşlar genellikle ne demiştik? Arkadaşlar emanet mal. Ariyet ise bir malı bedelsiz olarak bir kişiye belirli bir süreliğine kullandırma yetkisidir arkadaşlar. Artı gençler bir diğeri karz dediniz. Karz da aynısı bakın. Evet, bir malı belirli bir süreliğine karşı tarafa kullandırma yetkisi. Karz genellikle arkadaşlar misli mallarda olur ve tüketilen mallar. Ariyet ise genellikle aynı mallarda olur. Yani aynı cinsten mallar ve tüketilmeyen mallarda gerçekleşir. Tek farkı budur arkadaşlar. Geldiniz bir sonrasına devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, devam ettik. Yukarıdaki öncülde sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Emval, amal ve vücuh şirketleri ortaklar arası hak ve yetki dengesi yönüyle iki kısma ayrılır. Tamam. Buna göre yukarıdaki öncülde sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmeli? Ortakların sermaye, kar, zarar paylaşımı, tasarruf ehliyeti, yetki ve sorumlulukları bakımından eşit olmaları esasına dayalı şirket türü. Evet. Bakın iki ortağın eşit olması gençler. Evet, sermaye yönüyle bakın ne yapmışlar? Bir ortaklık kurmuşlar. Biz buna şirketi mufavvada diyoruz arkadaşlar. Evet, ortakların Sermaye kar ve kar payı ve zarara katılımında eşitlik, tasarruf ehliyetine denklik şartının aranmadığı şirketlere şirket-i inan diyoruz gençler. Evet bakın eşit bir sermaye ile ortak olmuşsanız gençler mufavvada diyoruz gençler. Eşit değil de bakın tamamen belirli oranda birinin %80, birinin %10 veya %20 bu tür ortaklıklara biz şirketi inan diyoruz arkadaşlar. Evet bakın bunlar sermayeleri eşit olmadıkları için birbirlerine kefil olmazlar gençler. Ve kodlamamız nasıldı? İnan ki ben sana kefil olmam demiştik. Bir sonrasına geçtik. Ticaret hukukunda öncüllerde sırasıyla gelmesi gereken satım çeşitleri kavramları aşağıdakilerden hangileridir? Satılan malın maliyeti ve kar oranı açıklanmadan pazarlık veya pazarlıklı satış anlamında bir fıkıh terimidir. Satılan malın maliyeti ve kar oranı açıklanmadan pazarlık veya pazarlıklı satış anlamında bir fıkıh terimi. Demek ki gençler biz buna ne diyormuşuz bakın. Evet, karşı tarafla bir pazarlık yaparken ben bunu kaça aldım ya da işte bu, şu kadar kar edeceğim. Bunları söylemeden bir alışveriş yaptıysak biz buna müsaveme ismini vermekteyiz. Alış fiyatı ve maliyeti üzerine belirli bir kar koyup da arkadaşlar bunu satma işlemine biz murabaha diyoruz arkadaşlar. Bir malın maliyetinin altına bir fiyatla satışına arkadaşlar biz diyoruz ki arkadaşlar vadiya, bakın zararına veriyorsunuz şu anda maliyetinin altında. Alış fiyatı veya maliyet üzerine kar koymadan yapılan güvene dayalı satış sözleşmesi, yani maliyetini satmaya ise tevliye ismini vermekteyiz gençler. Evet dediniz ki bakın dostunuza, veliye verdiniz ve belirli bir kar koymadan sattınız gençler. Bir sonrasına geçtik ve devam ediyoruz. Yukarıdaki öncüllerde verilen cezalar aşağıdakilerin hangi eylemlere karşılık sırasıyla doğru vermiştir? Kur'an-ı Kerim'de gençler 100 değnek vurun. Kim için? Zina yapanlar için, evet aldınız. Artı sağ elin bilekten kesilmesi hırsızlık yapanlar için. 80 değnek vurulması gençler iffetli bir bayana iftira atanlara vurulması gerektiğini ne yapmıştır? Şari bize bildirmiştir. Bir sonrasına geçtik ve devam ediyoruz. Yukarıdaki bilgiler ışığında had cezasını da gerektiren bahsi geçen suç çeşidinin fıkıh literatüründeki ismi aşağıdakilerden hangisi? Evet. Bir İslam ülkesinde Müslümanların veya zimmilerin mallarını ellerinden zorla veya açıktan almak. Evet. Onların canlarına kastetmek veya halkı korkuya düşürmek için bir takım kimselerin veya güç kuvvet sahibi bir kişinin yollarını tutmasına denir. Evet, bu da önemli bakın. Bir takım kimselerin veya güç kuvvet sahibi bir kişinin yolları tutmasına denir. Evet, yol kesme. Bu olay neticesinde toplum ulaşımı sağlayamayacak duruma gelmekte. İslam hukukuna göre bu durum büyük günahlardan olup had cezasını gerektiren bir suç olarak sabittir. Evet, bu hadislerde geçer. Bir suç olduğu nasla sabittir. Evet.
Yukarıdaki bilgiler ışığında had cezasını da gerektiren bahsi geçen suç çeşidinin fıkıh literatüründeki ismi aşağıdakilerden hangisidir? Biz buna eşkıyalık dedik arkadaşlar. Yani diğer ismi bakın hırabe. Evet, hırabe oldunuz. İrtidat gençler dinden dönme, bağı devlete isyan etme, artı gazıf gençler, evet, iffetli bir bayana iftira atmaktı. Gurre ise hamile olup da korkutmayla ya da tehditle onun çocuğunun düşürülmesine ödenmesi gereken diyettir arkadaşlar. Evet, geldiniz bir sonraki sorumuza. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisinin kurban edilecek hayvanda olması gereken hayvanda olması kurbanın geçerliliğine engeldir. Evet, kurban edilecek bir hayvanda bir kusurdur. Kurban edilecek hayvanın kurban edilmeye engel bir kusurun bulunmaması şarttır. Eğer hayvanda bu kusurlardan biri dahi bulursa kurban geçersiz sayılır. Evet, doğuştan boynuzsuzsa olur gençler. Kurban olur. Gözleri şaşıysa olur ama gözleri körse olmaz gençler. Artı biraz hasta veya ayağı topalsa olur. Bir kulağı delinmiş veya yırtılmışsa olur. Kuyruğunun üçte birinden fazlası kesikse arkadaşlar bundan kurban olmaz dedik. Bir sonrasına geldiniz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda bugünkü sorumuzu bu kadar. Evet, bugünkü sorumuzu sizlere bu kadar ayarladık gençler. Yeterli. Evet, yarın akşam tekrardan 18'e devam edecek arkadaşlar. Evet, bugünlük size kısa öz olsun dedik. Bu kadar gençler soru ayarlayabildik. Yani toplam aslında 19 tane, ortalama 20 tane soruyla devam etmekteyiz. Evet, fazla uzatmaya gerek duymadık. Sizlerin de şu anda yoğunluğunun olduğunu bilmekteyiz gençler. Hepinize tekrardan başarılar diliyorum arkadaşlar. Tekrardan yarın akşam inşallah 18'de görüşmek üzere. Evet, bugün 19'da dersimiz var arkadaşlar. Evet, 19'da Şara Akademi'de yine dersimiz devam edecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hayırlı günler. Selamünaleyküm.